Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emre, bugün sizlerin karşısında yepyeni bir Dünya Kupası içeriğiyle beraberim. Evet arkadaşlar, bu FIFA 23 Dünya Kupası modundaki içeriğimizde Ronaldo paralel evrende Dünya Kupası'nı kazanabilecek mi? Bunu göreceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz dün Ronaldo elendi arkadaşlar. Hem de Fas'a elendi. Yani maçı izledim, Ronaldo pek bir şey yapamadı çünkü sonradan oyunu aldı Ronaldo'yu ve pek de bir şey yapamadı. Fas biliyorsunuz defans çok kuvvetli, çok iyi kapanıyorlar. Yani bir gol yediler zaten sadece, o da kendi kalelerine. Yani bir gol yemek, hatta neredeyse hiç gol yememek. O bir golle kendi kalesine, çünkü orada öyle sayarsak bayağı büyük bir başarı arkadaşlar. Üzüldüm ben çünkü Portekiz'i destekliyordum bu turnuvada. Maalesef Ronaldo son turnuvasında kupaya ulaşamadı. Ve ben de FIFA 23'te paralel evrende Dünya Kupası'nı kazanabilecek mi Ronaldo? Bunu görmek istedim. Kadromuzu ekranlarda görüyorsunuz zaten. Bernardo Silva'yı sağ kanada çektim. Normalde Bernardo Silva'yı orta sahaya koyacaktım. Sağ kanada da Joao Felix'i alacaktım. Fakat arkadaşlar yani Joao Felix zaten pek hızlı değil. Ve defansı çok yüksek değil arkadaşlar Bernardo Silva'nın. Yani orta sahada biraz defansif anlamda eksiklik vardı ve ben de böyle yapmak istedim. Palhinha çok yavaş ama onun defansına çok güveneceğiz. Fiziğine ve defansına güveneceğiz. Matheus Nunes hızlı bir oyuncu. Ayrıca defansı da iyi biraz. O yüzden onu orta sahaya çekmek istedim. Bernardo Silva'yı da kanada çekmek istedim. Kanattan içeriye gireceğiz. Plaseyi koyacağız ya da güzel ortalar açacağız. Cristiano Ronaldo'ya. Sol kanada da Rafael Leao'yu aldım. Normalde ilk 11 oynamıyor. İlk 11'de Joao Felix oynuyor ama ben ilk 11'de Rafael Leao'yu oynatacağım. İlk maçı Portekiz'in Gana'yla hemen maç yap diyelim. Ama şunu düzeltmedik. Evet arkadaşlar, 3 dakika efsane video oynayacağız. Biliyorsunuz bu kariyerlerimizi her zaman 3 dakika yapıyoruz. Aslında pazar gününe daha farklı bir içerik gelecek. Yani yine bu Dünya Kupası paralel evren içeriği gelecekti. Fakat Ronaldo'nun elenmesiyle beraber böyle bir video çekme kararı aldım. Bakalım nasıl olacak. O videoda büyük ihtimalle pazartesi, bilmiyorum arkadaşlar, hafta içi o videoda gelir. Sizlerin karşısında olur. O yüzden hem bu videoya hem de diğer videolarıma like atarsanız, ayrıca kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Haydi bakalım maça geçelim. Evet, maça geldik. Bruno Fernandes'i görüyorsunuz. Ah be Portekiz be, nasıl eğlendin ya. Neyse hadi bakalım maça. Bernardo Silva. Bernardo Silva uzaklardan vuruyor, dışarıya gidiyor Bernardo Silva. Rafinha'dan Bernardo Silva. Cancelo'ya. Hadi bir orta, vuruş ve kaleci. Atak devam ediyor. Vur bir daha, olmadı. Bernardo Silva. Tık döndü. Cancelo verdi. Ronaldo var içeride. Marka direği süper. Rafael Leao. Zigi. Kaleci Zigi. Bu arada Ronaldo sarı kart yemiş lan. Evet, aptal kaleci vakit geçir abi. Dakikaya bak. Kaleciye bak bir de. Aa, ilk yarı bitti. Evet, ikinci yarıya geçelim hemen. O değiştirecek oyuncu da yoktu. Rafael Leao.
Leao, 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 Leao yapma Leao. Leao gözlerimizin pasını sildi. Matheus Nunes kanada doğru Cancelo. Cancelo bir orta. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Dünya Kupası'ndaki bu seneki tek golü Gana'ya karşı penaltıdandı. Yani bu sü gol sevincini sadece bu Dünya Kupası'nda bir kere görmemiz bayağı bir üzdü. Son Dünya Kupası'nda Ronaldo golü attı. Rahman'ın ortası. Aman aman. Oyuncu ayağından kaçırdı bizim Pepe herhalde, orada görmedim. Orta Nuno Mendes bravo. Hadi Bernardo. Bernardo kimse yok lan. Kimse yok lan Bernardo. Keşke biraz süratli bir oyuncu olsaydı orada. Neyse Bernardo Silva. Bernardo. Çevirdi. Ronaldo. Ronaldo bu sefer başka bir sevinç yapıyor burada. Bang. 2-0 oldu. Cristiano Ronaldo. Portekiz'de bu sefer Dünya Kupası'nı kazanabilecek mi paralel evrende? İşte görüyorsunuz. Bernardo Silva topu çekti, verdi. Ronaldo sağ ayak top ağlarla buluştu. Bir daha izleyelim. Cristiano Ronaldo ya. İşte bu. Kudüs. Oo, bu defans niye bu kadar boş? Hayır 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 hayır. Hayır, aferin Diego Costa bu arada. Hemen değişikliklerimizi de yapalım. Cristiano Ronaldo'yu, Goat'ı oyundan alalım. Onun yerine Gonçalo Ramos. Leao yerine de Ricardo Horta gelmesin lan, gelmesin. Hadi Joao Felix oyna. Matheus Nunes yerine de Vitinha gelsin. Atağa çıkalım Joao Felix'le. Joao Felix. Averaj çok önemli. Joao Felix. Joao Felix. Atamadı. Pepe bravo koçum. Pepe at koçum. Süpersin koçum. Ramos. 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 Gonçalo Ramos. İşte 3. golü attı. Averaj çok önemli demiştik. 3. gol bizim için süper oldu. Orada Palhinha yerine de Ruben Neves'i alalım. Şöyle güzel bir gol izledik Gonçalo Ramos'tan. Oyuna girdi, golünü attı. Genç yıldız bakalım yeni bir Cristiano Ronaldo olabilecek mi? Ve maç bitti arkadaşlar. Gonçalo Ramos o dakika 90'da gol attı ve 3-0 yendik. Güzel oldu. İkinci maça geçeceğiz şimdi arkadaşlar. İşte burada istatistiklerde ezici bir üstünlüğe sahibiz. Güzel bir galibiyet. Bu arada kariyerlerimizdeki ilk galibiyet. İşte görüyorsunuz Uruguay 1-0'la geçiyor Güney Kore'yi. Biz de 3-0'la geçiyoruz. O yüzden lider konumdayız. Şimdi Uruguay ile oynayacağız. Grubun liderini belirleyecek olan maç olabilir Uruguay maçı. Lusail Stadyumundayız. Takım yine aynı. Süper oynadık vallahi bu maçta. Suarez, Nunez, Valverde, Torreira, Muslera falan var, tanıdık oyuncuları görüyorsunuz. Haydi bakalım be. Bir galibiyet alıp Son maçı da rotasyon kadroyla çıkarız. İşte Portekiz Uruguay maçı Lusail Stadyumunda. Hemen geçelim. İşte Ronaldo değil Pepe mi? Evet, Kaptan Pepe. Onu Ronaldo olarak ayarlayalım arkadaşlar. Bir sonraki maçta onu Ronaldo olarak ayarlarız. Maç başladı. Hadi bakalım. Galibiyet almamız lazım. Beraberlik istemiyoruz. Galibiyet alalım. Lider olarak çıkmayı garantileyelim. Darwin Núñez, Diego Costa. Bravo koçum. Arrascaeta'dan orta. Uzaklaştıramadık. Aferin Diego Costa. Bir kurtarışa daha imza attı. Şimdi bir korner daha geliyor. Uzaklaştır Pepe. Haydi, kimse var mı? Şunu sıyrılsak şuralardan. Yapamadık. Bernardo'nun pası güzel. Cancelo'ya. Cancelo'dan Ronaldo. Cristiano Ronaldo, bu nasıl bir gol? İşte bu. Cristiano Ronaldo nefis bir gol. Nefis bir gol, offside da yok. Çok iyi bir şut. Cristiano Ronaldo, keşke bu Dünya Kupası'nda da gerçekte de böyle mükemmel oynayabilseydin, böyle süper gollerini oynayabilseydi Cristiano. Efsane bir golle takımımızı dakika 16'da öne geçirdi. İkinci maçında 3. golünü attı. Nuno Mendes. Haydi beyler. Rafael Leao çıkardı pası. Ronaldo hop döndü. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Muslera kurtardı. İlk yarının son dakikasının içerisindeyiz. Bu baskı sonuç getirir mi beyler? Neyse. İlk yarı bitti. Portekiz 1-0 önde Cristiano Ronaldo'nun muhteşem golüyle. Haydi bakalım. İkinci yarıya başlıyoruz. Tekrardan. Ronaldo neredesin? Ronaldo vur. Muslera. Pepe. Silva'yı gördü. Silva güzel bir kontrol. Silva güzel bir pas. Cancelo güzel bir orta. Kafa vuruşu. Gol, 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 gol. Palhinha. Süper bir gol. Harika bir gol. Palhinha. Portekiz 2'yi buldu. İşte böyle. İşte böyle. Güzel bir pas. Güzel bir orta. Ve güzel bir kafa vuruşuyla Fernando Muslera'yı alt ettik. 2-0 öne geçtik. Helal olsun lan Portekiz. Aman dikkat. Torreira arayı gördü. Darwin'e. Darwin Núñez. Darwin Núñez. Pası Luis Suarez'e. Luis Suarez'den Valverde inanılmaz paslaşma. Oo. Süper bir gol. Yedik beyler. Averaj önemli dedik ama zaten artık averaj önemli olmayacak. Şu maçtan galibiyetle ayrılırsak Averajın pek fazla önemi kalmayacak diyebiliriz. Dakikalarda 71 olmuşken biz değişikliklerimizi hemen yapalım. Şimdi Leao yerine Felix, Ronaldo yerine de Horta gelsin abi. Bu sefer Gonçalo Ramos gelmese mi diye düşünüyorum. Ya da Ramos Kanada mı gelsin? Abi yok, Ronaldo bu maç 90 dakika oynasın. Şöyle Kanada Horta gelsin. Aynen, hadi bakalım. Süper paslaşma. Horta Ronaldo'ya. Ronaldo dokunamadı. Az daha kaleciyi öldürüyorduk. Bruno ondan Ronaldo'ya. Ronaldo güzel sıyrıldı. Ronaldo verdi. Tık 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 derken topu kaptırdık. Şimdi bir kontra. Uruguay için aman diyeyim çocuklar. Luis Suarez çok ağır. Bizim Ruben Dias ondan da ağır. Vuruş. Aferin Ruben Dias. Aferin Ruben Dias. 2-1 kazandık ve gruplardan çıkmayı garantiledik. Ve ilerleyelim ve 8 şut atmışız, yani süper oynamışız. Güney Kore ile Gana'da berabere kalmış. Bakalım Güney Kore eğer bizi yener ve Gana'da Güney Kore bizi yener. Gana'da Uruguay lan ona ne olmuş oğlum onlara öyle değişik değişik şeyler olmuş.
Abi ben anlamadım.
Neyse geçelim, hiç hesaplama yapmayalım. Uruguay bir şekilde gruptan çıkamazsa süper olur. Ama zor gibi gözüküyor arkadaşlar. Güney Kore maçı. Burada sadece golleri göstereceğim. Rotasyon çıkıyoruz. Zaten gruplardan çıkmayı garantiledik. Şöyle başka oyuncularımızı deneyelim. Mesela Ronaldo yedekte dursun. Gonçalo Ramos gelsin. Leao yerine Felix gelsin. Bruno Fernandes yerine kim gelsin? Kim gelsin? Kim gelsin? Vitinha gelsin. Bernardo Silva yerine de Otavio gelsin. Şöyle daha var mı? Mesela Guerrero gelsin. Tamam. Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Bir şey yok. Haydi bakalım maça geçelim. Güney Kore. Bakalım bizi yenebilecek mi? Heung-min Son'lu, Kim Min-jae'li Güney Kore. Ramos. Kanatta bir boşluk Joao Felix'e. Joao Felix. Joao Felix'ten orta. Ramos. Mükemmel bir gol. Offside mı? Evet, offside'miş. Güzel bir gol yapmıştık. Bir daha izleyelim isterseniz. Böyle ah be oğlum ya. Keşke daha erken kesseymişim. Neyse, yapacak bir şey yok. Heung-min Son ara pası güzel. Chu Chi Chu Chu Chu. Kim ulan bu böyle? Verdi pası. Heung-min Son. O da verdi. Hwang Ui-jo. O da verdi. Heung-min Son. O da verdi. O da verdi Heung-min Son'a. Ortaladı Heung-min Son. Diego Costa'da kaldı. Dakika 89 arkadaşlar. Maçta gol olmadı. Bakalım olacak mı? Oyuncu da değişmedi. Maç kaç dakikadır durmuyor ya. Şöyle pası verdik.
Ama yani büyük ihtimalle maç 0-0 bitecek. 3'te 3 yapamayacağız. Ama 1-0 bitmesin. Tamam, evet. Güzel. Gol olmadı arkadaşlar bu maçta. Bir tane offside'dan gol oldu. Büyük ihtimalle onu gördünüz. Görüyorsunuz burada Uruguay ikinci, Portekiz birinci çıkıyor. Birinci çıkmamız burada çok önemliydi. Çünkü eğer ikinci çıksaydık büyük ihtimalle Brezilya'nın rakibi olacaktık. Hemen şimdi gruplardan kimler çıkmış, kimler çıkamamış bakalım. Evet, burada eşleşen takımlara bakıyoruz. İspanya, Belçika oynamış. İspanya penaltılarda yenmiş. Bu arada toplamda 4-4 bitmiş lan İspanya Belçika. Uy, penaltılarda da 5-4. Brezilya Uruguay'ı 2-0 yenmiş. Bakın Uruguay'ın yerinde olsaydık Brezilya bize çakacaktı. Hırvatistan'la Almanya oynuyor. Portekiz İsviçre oynuyor. Gruplardan kimler çıkmış? Aa dur, son 16'nın diğer maçlarına da bakalım. Hollanda ABD 2-0. Arjantin Fransa oynuyor ve Arjantin penaltılarda Fransa'ya geliyor. Çok iyi oldu bu. En azından Fransa gibi bir takım gitti. Arjantin nispeten daha kolay. Yani şu an bir sürpriz yok gibi arkadaşlar. Bakıyoruz. Yani Hırvatistan, Belçika, Kanada, Fas, İspanya, Almanya, Danimarka, Fransa, Arjantin, Meksika, İngiltere, Amerika. Aa, İran 6 puanla çıkamamış. Aga be. Hollanda, Senegal, Ekvador diye gidiyor. Yani burada bir sürpriz yok. Gruplardan çıkanlarda da bir sürpriz yok. Arjantin Fransa maçı, hadi Fransa sanki daha üstün gibi Arjantin'den. Ama yine de yani çok da sürpriz değil. Hemen maç yap diyelim. İsviçre ile oynuyoruz gerçekte olduğu gibi. Takımımız tam. Bu sefer tam ilk 11'imizde oynayacağız. Hadi bakalım. Gerçekte olduğu gibi bir 6 tane atarsak süper olur. Ve geldik İsviçre maçına. Portekiz İsviçre mücadelesi. Hadi bakalım. Gerçekte olduğu gibi 6 tane atarsak süper olurdu arkadaşlar. Şu koltuğu bir ayarlayamadık ya. Tamamdır. 6 atabileceğiz mi? Ya da ya en azından kazanalım da 6, 8, 10 istemiyorum. Bernardo. Bernardo hop hop sıyrıldı Bernardo. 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 Vur. Korner olsun, tamam, güzel. Şimdi Bernardo orta kesmeyecek demiştik. O yüzden Bruno kessin. Bruno'nun ortaları daha iyiymiş. Bruno'nun ortası. Diaz! Ruben Dias! Hızlı başladık. Ruben Dias. Oğlum bu nasıl gol sevinci lan? Bu nasıl gol sevinci Ruben Dias? 1-0 öne geçiyoruz arkadaşlar. İşte tekrardan izleyelim. Şu güzel orta, güzel kafa, güzel bir gol işte abi. Bruno'ya açtık ortayı. Adam asistini yaptı mesela. Bernardo açamıyor ortaları. Gol pozisyonu Ruben Dias. Süpersin koçum. Hadi bir hata çıkabilir miyiz be? Hadi hocam çıkalım ya. Hadi Ronaldo. At onu. At onu. At onu. Atamadın. Ya Ronaldo sen bu golleri atamıyorsan biz ne yapacağız? Neyse abi, topun başına Bruno geldi. Bruno. Bruno'dan Ronaldo'ya. Ronaldo da atamadı. Hadi bir korner golü daha. Hadi. Hadi bir korner golü daha.
Hadi bir korner gol daha. Güzel orta. Ronaldo yeter be kardeşim. Hadi bu sefer. Hadi bu sefer atıyoruz. Bu sefer atıyoruz. Bu sefer attık. Bu sefer atamadık, yine direkten döndü. Atak devam ediyor. Bruno. Bruno kesti. Ronaldo yeter be kardeşim. Sommer ne top tuttu. 20 dakikada 5 tane şut çektik. Hatta 6. Bruno ortaladı. Ronaldo'ya gelmedi bu sefer. Bruno offside mi? Bruno orta. Ronaldo. Hayır yeter ya. Yeter kardeşim, bu nedir? 50. kornerimizi atıyoruz. Bruno orta. Ronaldo yeter lan. Lan yeter lan. Lan bir daha mı korner? Allah Allah, delireceğim beyler, delireceğim. Bir korner daha atıyoruz. Hadi be. Hadi artık gözünü seveyim Ronaldo. At şunu Ronaldo. Ronaldo. 2-0, 6-0 yaklaşıyor. Ronaldo bu ne? Bir şeyler yapıyor. Ben anlamadım. Süper bir gol. Cristiano Ronaldo'dan tekrardan izleyelim. Kafayı görüyorsunuz. Dınk. Çok güzel, çok güzel. Ama yani 20 tane şut çektik ya. Bu nedir kardeşim, kaleci sen ne yapıyorsun ya? Embolo gol pozisyonunda. Embolo vurdu Diego Costa. Süpersin koçum. Abi yapma ha. Aman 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 neler oluyor beyler. 45 artı 2. Wow. Oluyor oğlum. Ön direkt kafa. Diego Costa tamam. İlk yarı bitti. 2-0 öndeyiz. Bakalım 6-0 geliyor mu? 6-0 gelsin de. 6-0 diyorum, 6-1. 6-1 bitmişti değil mi o maç arkadaşlar? 6-1 mi bitmişti? Yanlış hatırlıyor olabilirim. Ha bu arada 10 şutumuz var. Ben size diyeyim mi? 6 tanesi falan o kornerde oldu. 6-7 tanesi falan. Real Donald Embolo. Okafor. Genç oyuncu vurdu. Costa. Sov'un ortası. Uzaklaştıramadık. Elvedi. Yani birkaç dakikadır geliyorlardı zaten. Bu golün habercisiydi bu ataklar. Golü yedik. Yapacak bir şey yok. Valla gerçekte de böyle kornerden bir gol yemişlerdi. Haydi be, 6-1 geliyor o zaman. Oldu bu arada pasını verdi Bernardo'ya. Bernardo plasesi. Neye koydun öyle Bernardo Silva? Ne yapıyor, ne yapıyor? Böyle yapıyor. Böyle soktum diyor. Bayılttım herkesi diyor. Bernardo Silva. Şimdi beyler bir oyuncu değişikliği yapalım ya. Oyuncu değişikliği yapılır. Ronaldo'ya bakalım. Ya Ronaldo çok yoruluyor ya. Ronaldo'yu çıkaracağım. Yine Ramos'u alacağım. Şöyle Leao oynasın. Bruno yerine nerede abi? Felix gelsin. Tamam.
Bruno'yu çıkardım. Bruno ve Ronaldo'yu çıkardım. Biraz götüm kaşınıyor. <laughs> Ramos. Bernardo'yu gördü. Bernardo. Bernardo çevirdi. Ramos. Gonçalo Ramos 4-1. Lan <laughs> ne yaptın? Gonçalo Ramos ne yapıyorsun oğlum? Oo, böyle yapıyor. Böyle gol sevincinde şey neyse. Kim yapıyorsa artık bilmiyorum. Yeni gördüm. Şurada Bernardo Silva çeviriyor. Ayağının dışıyla güzel bir vuruş. 4-1 oldu. 6-1 olmasın. 6-1 olmadı ama 4-1 oldu. Gonçalo Ramos da gol attı. Hadi bakalım. Ronaldo gol atmış mıydı ya? Atmıştı doğru. Kafayla atmıştı. Güzel bir galibiyet aldık. Öyle hemen ilerleyelim arkadaşlar. 4-1 yendik. Bakalım bir sonraki turda rakibimiz kim olacak? Ve bir sonraki turdaki rakibimiz Almanya. Zor bir rakip. Yine çeyrek finale elenmek istemiyorum. Brezilya İspanya oynayacak. Allah, İngiltere, Danimarka falan en zor rakip. Ha yok, en zor eşleşme bize gelmemiş. Brezilya İspanya eşleşmesi de bayağı zor. Bayağı ilerledik ha. Mağlubiyetimiz yok şu zamana kadar. Oyuncu istatistiklerine bakıyorum. Gol kralı Foden, sonra Cristiano Ronaldo geliyor. Evet, efsanevi 3 dakikada oynuyoruz yine. Takımımız aynı. Diego Costa'nın enerjisi düşmüş ama Diego Costa oynar. Almanya'nın forvetini Adeyemi oynuyor. İlginç. Hadi bakalım maça geçelim. Bu arada siz de like atın, abone olun ve eğer yorum atmak isterseniz yorum da atarsanız efsane olur. O yüzden yorum da atmayı unutmayın. Ve Almanya Portekiz maçı. Portekiz bakalım tarihinde ilk defa değil de yani Ronaldo ile ilk defa yarı finale çıkabilecek mi? Yarı finale çıktıklarını hiç hatırlamıyorum. Hatta galiba Dünya Kupası 2014'te gruplardan bile çıkamamışlar. Ben o zamanlar izlemiyordum arkadaşlar, baba piyasaya girmemişti. Goretzka bu arada. Diego Costa. Costa. Costa arapasını verdi. Matheus Nunes. Bernardo da verdi. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo gidiyor. Ronaldo! Yok böyle gol. Ronaldo. Affetmiyor. Affetmiyor. Cristiano Ronaldo işte burada görüyorsunuz. Ayağının dışıyla zınk diye yapıştırdı. Ve topu ağlarla buluşturdu. Cristiano Ronaldo. Adem bu arada gol pozisyonu, Havertz son anda. Gol pozisyonu. Pepe. Aferin oğlum. Pepe'yi de valla özledik ya, biliyor musunuz? Beşiktaşlı olarak bayağı özledim ya. Şu an gelsin abi. Tayyip yerine oynar aslında yani Tayyip kötü değil ama Onun yerine oynar. Neyse gol yiyorduk. Gol yiyorduk. Hala daha yeme şansımız var. Kai Havertz ortaladı. Çok güzel Ruben Dias. Hop verdi. Aa, amına koyayım. Kaptırdık. Oo, Costa Almanya bastırıyor beyler. İyi erkenden golü bulduk. Ayağının dışıyla Ronaldo süper çaktı. Oradan da Quaresma'yı hatırladı. Quaresma öğretmiş ona arkadaşlar trivela vurmayı, öyle diyor. Son 15 dakikadaki şeylere bakın arkadaşlar. Adamlar bizi ezmiş. Neyse devam ediyor atakları. Adeyemi hoppa aferin lan. Sane bu arada, Sane ne yaptın? Ha ben bir daha kaleci oynatarsam ipneyim ya. Deyip oynatacağım. Oynatacağım biliyorum ama bu botlar yemiyor arkadaşlar kaleci oynatmayı. Yemin ediyorum bakın. Bakın. Bak hemen nasıl gördü de buradan vurdu. Eşşoğlu eşek ya. Adeyemi. Adeyemi çok hızlı. Verdi Leroy Sané. Sané çevirdi. Oo. Uf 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 of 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 of. Kai Havertz. Nefis bir gol yedik. Lan ne yapıyorsun amına? Deli manyak. Geri zekalı. Gol verdin. Cancelo. Pepe. O da verdi Nunez. O da verdi Fernandes. Arka direkte Ronaldo. Hatayı affetmez. Hatayı affetmez. Cristiano Ronaldo. 2-2. Aferin koçum. İşte o hatayı affetmez ya. O hatayı affetmez asla. İşte burada Bruno aynen. Bruno'ya verdik. Ortayı kesti. Kaleci taklaya geldi. Ronaldo kafayı koydu. Gol oldu. Goretzka gidiyor bu arada. Goretzka, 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 Goretzka. Aferin. Costa. Süper bir maç oluyor ha. Manyak bir maç oluyor arkadaşlar. Nuno Mendes. Vurur musun oğlum? Vur oğlum, süpersin. Silva sıyrıl, sıyrıl ya şuradan. Şu rakibinden bir sıyrıl koçum. Nunez attı Bernardo Silva'ya. Bernardo Silva. Silva ananın. Şimdi bir şey diyeceğim. Bak kanat bomboş. Koş oğlum. Cancelo. Cancelo yapma. Yapma böyle hatalar. Füllkrug orta. Oo. Kendi kalemize atıyorduk. Hemen ufak değişiklikler. Hemen hemen hemen. Ronaldo'yu çıkaramayız. Evet arkadaşlar. Az önce kayıt kesildi. Şimdi burada oyuncularımızdan bir değişiklik yapacağız. Nunez kardeşimize buradan teşekkürlerimizi sunarak oyundan çıkarıyoruz. Onun yerine bir Joao Felix. Başka da takviye düşünmüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Dakikalar 76 oldu. Şu golü yemeyelim. Ve maçı kazanalım istiyorum. Gnabry. Gnabry çevirdi. Füllkrug ortası. Gol pozisyonu.
Rüdiger attı beyler ya. Ya yeter artık ya. Yeter artık, yeter. Hayır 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 Musiala. Hayır. Hayır Pepe. Pepe tekrardan Musiala. Hayır hayır hayır. Hayır. 4-2 oldu beyler. Yapmayın şunu. Ronaldo offside mı? Yapma ya. Offside'mış beyler. Offside'mış. Gidiyor turnuva. Gidiyor, yine çeyrek finalde gidiyor. Şurada bir kupa kazanalım artık ya. Ronaldo. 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 Benim mallığımdan buradan topu kaptırdık. Almanya'da geliyor Füllkrug. Attı. Hadi bari bir son golümüzü de atalım derken atamadık. Yani yapmayın işte şunu bize ya. Almanya maalesef Portekiz'i eliyor ve turnuvanın dışında kalıyoruz arkadaşlar. <sighs> Üzüldüm bak, yine çeyrek finalde kaldık. Orada iki şut çekmişiz. İkisi de gol olmuş. Bok gibi oynamışız yani. Neyse arkadaşlar, bakalım kimler kimlerle eşleşmiş. Eğer eleseydik Danimarka ile eşleşiyormuşuz bir de ya. Lan hem Messi hem Ronaldo hem Neymar elendi bu arada çeyrek final turunda. Yapma ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Portekiz elendi. Artık bakalım başka hangi oyuncunun paralel evrende kariyerini yapalım. Büyük ihtimalle bir sonraki video Hollanda ile alakalı olacak. Çünkü biliyorsunuz Hollanda Arjantin maçı da bir oyuncu yıldızlaştı. Kim o? Tabii ki de Wout Weghorst. Weghorst'la alakalı bir video gelecektir. Ondan sonra da belki Neymar gelir. Bilmiyorum arkadaşlar, yani Neymar olabilir paralel evrende. Böyle güzel içerikleri olacak. Paralel evren dışında da bir içerik düşünüyorum. Bakalım. Umarım seversiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.